Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba, ben Vion. Bugün sizlerle Super Bear Adventure'da başka bir parkur videosu yapacağız. Bugünün görevi arkadaşlar Kar Vadisi içinde yerler lavmış. Biliyorsunuz Kaplumbağa Köyü'nde yerler lav oynadık. Onu izlemek istiyorsanız oynatma listesine giderek bulabilirsiniz o videoyu da. Bakalım Kar Vadisi'nde yerler lav nasıl? Yerler lav görevine hoş geldin. Yere dokunursan can kaybeder ve bir önceki denetim noktasına geri dönersin diyor. Canların yenilenmeyecek, bu yüzden onları dikkatli kullan. Tamam. Amaç ölmeden bana ulaşmak. Hmm. Ben bu adama nasıl geleceğim? Neredeyiz biz şimdi? Nerede başladık? Nereye geleceğiz? Ha, burada başladık. Şeye gideceğiz arkadaşlar. Anladım. Şimdi yol buradan belli ki. Bitirene kadar benim canım hiç bitmeyecek gibi düşünebilirsiniz. Ben gerekirse bir milyon tane reklam izlerim. Buradan direkt ağaca gidebilir miyim peki? Ya da şu sarı şeye. Perspektiften dolayı yapamıyorum bak bunu. Ben çöldeki parkurda da yapamamıştım. Çok gidiyor ayı. Tamam. Tamam. Şu canı alacağım bu arada. Tamam. Şimdi burada şu çitin oraya nasıl atlayacağım ben onu anlayamıyorum ya. Şöyle yapsam. Tamam. Ama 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 ya. O çit dışında başka bir yol bulabilir miyim ona bakacağım şimdi. Yok abi ya, o çitin oradan her türlü gitmem lazım. Ama şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Biraz tehlikeli olacak. O çitin üstünde bir kere durabilirsem iglonun oraya atlayabilirim. Yani şundan bahsediyorum. Ee, ölmedim. Ama öldüm. <laughs> Bura beni zorlayacak. Aa, yapma ya. Sıkıntı değil, ben hallederim burayı. Çok zor değil aslında ama panik oluyorum galiba. İyi, burada ayı olması güzel oldu. Harika. Güzel geliyorum bak, farkında mısın? Orada durabilsem işte her şey bitecek. Orada durabilsem tamam. Yapma ya, bunu yapma ya bana ya. Tamam. Buraya kadar geldik ya. Ne yapacağız şimdi? Şu ağacın oraya gitmem lazım ama nasıl? Buradan o ağacın üstüne çıkamam ama şuradan şu dönen şeye zıplayabilir miyim? Ya da çitin üstünde mi duracağım ya acaba arkadaşlar? Çitin üstünde durarak Vallahi direkt geliniyormuş. Geldim vallahi. Aha vallahi bitirdik bu arada. Ben sana diyeyim mi bir şey? Bence bitirdik biz bu maçı. Kolaydı. Daha zor olabilirdi sanki be. Beemothep çölündekinde ben bir buçuk saat uğraştım ya. Selam. iki dakika kırk altı saniye. Arkadaşlar benim almak istediğim bir şey vardı. Pelerini aldım arkadaşlar. Bunun ilk önce level birini alıyorsun, sonra level iki oluyor. Mağazaya bir şey gelmişti. Şu. Bunu ben almak istiyordum zaten. Bunu alacağım bu arada. Ama anime gözlerini hani bende dursun da sonra kullansam bile kullanayım. Ben de bir olsun. Bir daha gelmesini beklemeyelim. Nasıl görünüyormuş bakalım hemen. Oo, I am a bear. Ben ayıyım. Bence çok güzel oldu ama ben anime gözlerini de çok beğendim. Aa, anime gözleri de kalabiliyor bu arada. Ha, çok belli olmuyor ama. <laughs> Ben gözlüğümü beğendim. Ben böyleyim artık. Ben böyle garip biriyim. Evet. Hazırsak diğer parkura geçelim. Bunu başka bir günde oynadım evet. <laughs> Koca ev içinde kağıttan uçak varmış. Ay ay. Girmese miydim ya? Allah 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 yandık. Oh my god. Nasıl tek yaptım ben bunu? Bir dakikada yaptım. kırk üç saniyede yapmışım. Ha işte benim öğrenme kapasitem çok hızlı herhalde ya gerçekten. <laughs> Bir kere öğrensem tamam benim için bitiyor o iş. Vallahi yaptık. İlginç. Neyse arkadaşlar, diğer parkurlarda farklı bir şey yok. Kar vadisi içinde parkur ve beemothep çölü içinde yarış. Sanırım hep tekrar ediyor. Yani bu zamana kadar bütün farklı şeyleri oynadık. Sanırım bir tane kaçırdım. Onu da görürsem oynayacağım. Size bunu göstereceğim, yapacağım. Herhangi bir videonun içinde olabilir muhtemelen. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Benim için en büyük desteğiniz bu olur. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
You, you know what you are, you're a baby, little baby. You.